Sosyal medyadan bahsederken de aynı zamanda da maalesef bazı kişiler de yapmamış işleri yapmış gibi de gösterebiliyor. Buna da yalnız dikkat etmemiz gerekir. Her görülen resim görüldüğü gibi değil. Bunu da araştırmak
Evet.
Bilinç istiyor onu biraz gerçekten e, bilinçli e, davranmak o konuda çok önemli.
gerekiyor. Hani biraz o kişi hakkında bilgi edinelim diye sayfasına girip baktığımız zaman e, paylaştığı resimler, yazdığı yazılar da onun aslında yapmış olduğu gerçek yüzü de değil. Burada da dikkat etmek gerekir.
Bazıları da pasta copy yapıyorlar. Yani al yapıştır. Oldun sosyolog oluyor değil mi?
Başkasının yapmış olduğu, başkasının yapmış olduğu işlerinde bulunaraktan kendi yapmış gibi de sunabiliyor. Hani burada onun o çevresindeki insanlara da dikkat etmek gerekiyor.
Aslında burada neyi de e, görmüş oluyoruz? Hani az önce mesleklerden konuşurken ya da yapılan işlerden merdiven altı olayında. Yani sosyal medya tamam doğru kullanırsak Nurhan Hanım'ın dediği gibi güzel bir mecra ama yanıltıcı olay da çok var.
Evet. Ama yanıltıcı da olabiliyor. Çok var.
Yani e, bir sosyal medyayla artık aslında insanlarımız televizyon, gazete, dergi veya mecmualarla sosyal medyayı karıştırıyorlar. Diyorlar ki sosyal medya var, bilmem ne var, orada yapıyorum ya da orada şey yapıyorum. Aslında sosyal medyanın da bir güvenilirliği yok baktığınız zaman.
Evet, evet, evet.
Yani gerçekle sahteyi e, ayıramıyorsunuz ama bir medyada televizyon olsun, dergi olsun, e, dergi olsun burada bu tür fake dediğimiz veyahut da sahte olan insanlar ne çıkabiliyor ne de e, onlar hakkında bir şeyler çıkıyor.
Burada bu noktaya değinelim. Ya, evet. Çünkü bu başımıza geldi, bir etkinlik var, organize edilmiş bir emek var orada. Birileri geliyor, orada duruyor, birkaç resim çekiliyor. Ondan sonra işte biz böyle buradaydık, bunu yaptık diye. Sonuna kadar kalmıyor bile. Sadece ilk on dakikasında belki orada bulunuyor, resim alıyor, ondan sonra mekanı terk ediyor. Bu kişi bu projenin neresinde? Bu e, proje yapılırken sen ne yaptın? Mesela bu e, pandemi zamanındayken e, biliyorsunuz bazı S T K'lar yardım paketleri topluyorlardı. Bazıları gidiyor elde cepte, başında böyle duruyor. Zaten giydiği kıyafet de belli, orada hiçbir şey yapmadı.
Hı hı.
Orada kadınlar toparlıyor toparlıyor, çöpleri ayıklıyorlar, şey yapıyor. Birkaç resim, biz oradaydık, biz o yardım kuruluşuna yardım ettik diye algı da verebiliyorlar.
Hı hı.
Lütfen burada da bu konuya dikkat edelim.
Asıl o işleri yapanlar da o reklamları yapmıyor aslında değil mi? Yani hiç, çünkü onların derdi o e, reklam yapmak değil, insanlara yardım etmek.
Evet, onlar gerek durmuyor. Onların derdi insanlara o yardımı ulaştırabilmek. Bazı bir grup insanlar da, ben onları parazit olarak <laughs> algılıyorum. Toplumun parazitleri diyorum. <laughs> Kim üstüne alınırsa alınsın ama bu böyle gerçekten de.
Evet. Yani aslında e, güzel de bir şey söylediniz.
Parazitler böyle dolaşıyorlar. Birkaç yerden resim alıp ondan sonra biz oradaydık. Biz burada yardım ettik.
Evet.
Ben yaptım diye böyle bir topluma e, yankı, yansıma yapıyorlar. Lütfen burada da o kişilere dikkat edelim.
Aslında o kişileri aşmak da e, çok basit ama toplumumuz ayıp olur ya, bozmayalım diye de böyle bir olay var.
Birbirimize uyaralım. Şöyle Ali Osman Bey, bu S T K'ları, dernekleri kontrol edecek bir mekanizma, bir kurum yok mu? Ben bunu da aslında size <laughs> sormak istiyorum bir medyacı olarak size.
Aslında var, bizler bazen e, üzerlerine gidiyoruz ama
Ama gerçi, şimdi gerçekten diyeceğim ama bu <laughs> Tülay Hanım'ın lafı oluyor gerçekten <laughs> diye.
e,
<laughs> Hani bu e, bir dahaki konuda bence siz bu konuya değinmeniz gerekiyor.
Bir değinelim o konuya aslında. Bunları bir e, şimdi e, derneklerimiz tabii çok güzel işler yapanlar var.
Çok derin bir yara toplumumuzda. <laughs>
Ama sizin dediğiniz gibi de bazıları e, iş ya, yapıyormuş gibi gözüküp e, asıl yapacak olanların önüne geçenler de var.
Yapıyormuş gibi de dolanlar var. Evet.
Motivasyonlarını kıranlar da var bu konuda. E, tabii bunları e, biz toplum olarak aslında e, gündeme getirmemiz lazım.
Kontrol altına alınmaları lazım.
Biz medya olarak, siz e, bir e, birey olarak, araştırmacı olarak ve toplum aslında bunu e, dile getirirse e, o zaman e, kim doğru kim e, yanlış o da meydana çıkar.
Araştırmacı birey olarak.
Ama bizim toplumda şöyle bir algı var. Ya ayıp olmasın yazmayayım ya da e, söylemeyeyim. Yani bizde bir yüze karşı söylememe olayı var ya, işte o olay e, biraz bozuyor.
Şöyle bir durum, onun da şöyle analiz ediyorum ben. Alçak gönüllü insanlar karşı tarafa nezaketen siz de destek olduğunuz diye bir cümle kullanırız. Karşı taraftaki kibirli olduğu zaman sanıyor ki onu gerçekten onun sayesinde başarmıştır diye.
Evet.
Halbuki o insan size nezaketen o cümleyi kullanmıştır.
İşte kullanmamamız lazım demek ki.
Hmm. Kullanmamamız lazım.
Demek ki kullanmamamız.
Evet, kullan.